Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki klasik İslami etik metinlerine şöyle bir yakından bakacağız. Bu metinlerde geçen hani konuşmanın tehlikeleri, dilin afetleri diye bilinen bazı durumlar var. Biz de özellikle iki tanesine odaklanacağız bugün. Batıla dalmak ve mira ve cedel, yani konuşurken düşebileceğimiz iki önemli hata. Bakalım kaynaklar ne diyor?
Evet, amacımız da tam olarak bu. Yani sadece bize sunulan bu kaynak metinlere bakarak bu iki kavramı anlamaya çalışmak. Neymiş bu batıla dalmak, yani boş ve zararlı işlere, sözlere dalmak veya mira ve cedel, yani çekişme, e, o yıkıcı tartışmalar. Metinler bunları nasıl anlatıyor? Belki bugünkü iletişimimize dair bize ne gibi ipuçları veriyor ona bakacağız. Hani bilinçli iletişim için kadim bir bilgelik keşfi gibi aslında.
Harika. O zaman hemen başlayalım ilk kavram. Batıla dalmak. Kaynak metinler bunu nasıl tanımlıyor? Yani tam olarak nedir bu batıla dalmak?
Şöyle, e, metinler aslında bayağı net örnekler veriyor. Batıla dalmak dediği şey, kaynağa göre e, doğrudan günah sayılan konuları konuşmak, mesela işte başkalarının günahlarını ağza dolamak, özellikle kadınların özel hayatları, dedikoduları falan, ya da işte içki meclislerini ballandıra ballandıra anlatmak, günahkar bilinen kişilerin hallerini konuşmak, zenginlerin o aşırı lüks hayatları veya yöneticilerin zulümlerini sürekli konuşmak. Hatta toplumda hoş görülmeyen, kınanmış törenler, haller hakkında konuşmak bile buna giriyor. Ve metin çok açıkça bunu haram olarak, yani kesin dini yasak olarak belirtiyor.
Anladım. Yani bayağı geniş bir çerçeve çizilmiş. Sadece dedikodu değil yani. Peki metinlerde bir de buna yakın ama biraz farklı bir kavram daha var, değil mi? Mala yani, yani faydasız boş söz. Bu ikisi nasıl ayrılıyor? Neden önemli bu ayrım?
Evet, o ayrım çok kritik. Mala yani, yani kişiye ne dünyada ne ahirette faydası dokunmayan sözler. Bunlar metne göre doğrudan haram değil belki ama kesinlikle kaçınılması gereken bir şey. Neden? Çünkü kaynaklar diyor ki bu mala yani, yani boş konuşma, batıla dalmanın yani o haram olan konuşmanın adeta şeyi, e, giriş kapısı, ön odası gibi. Mantık şu, İnsan gereksiz faydasız şeylerden çok konuşmaya başlarsa farkında olmadan çizgiyi aşıp o haram konuşmalara yani batıla dalmaya çok daha kolay kayıyor. Metin şuna dikkat çekiyor. İnsanlar sırf laflamak için, vakit geçirmek için bir araya geldiklerinde bu sohbetler nasıl da kolayca gıybete, başkalarının kusurlarını konuşmaya, işte o batıl denen zararlı konulara dönüveriyor. Sanki böyle bir, evet bir kaygan zemin gibi yani.
Evet, o kaygan zemin benzetmesi iyi oldu. İşte tam bu noktada metinlerde geçen çok etkileyici bir hadis var. Bilal bin el-Haris'ten rivayet ediliyor. İnsanı gerçekten durup düşündürüyor.
Evet evet, o çok e, çarpıcı bir uyarı. Hadis ne diyor?
Bir kişi diyor Allah'ı razı edecek bir söz söyler. Belki söylerken farkında bile olmaz. Hani laf nereye varacak, ne kadar büyük bir etki yapacak düşünmez bile. Ama Allah o tek bir sözü yüzünden kıyamet gününe kadar o kulundan razı olduğunu yazabilir. İnanılmaz bir şey. Ve tam tersi de geçerli. Kişi Allah'ı gazaplandıracak bir söz söyler. Belki öylesine lafın nereye gittiğini, ne kadar zarar vereceğini hiç düşünmeden. Ama Allah o tek bir dikkatsiz söz sebebiyle kıyamete kadar o kuluna gazabını yazabilir. Yani konuşmanın ağırlığı, müthiş bir sorumluluk.
Gerçekten öyle. Hatta metinde Alkame diye bir zatın bu hadisi duyunca verdiği tepki de var. Bu hadis beni nice sözden alıkoydu diyor. Yani bu uyarıyı duyunca konuşmalarına artık çok daha fazla dikkat etmiş. Belli ki hayatını değiştirmiş bu söz.
Aynen. Bu hadis dışında başka uyarılar da var tabii kaynaklarda. Mesela sırf ortamı neşelendirmek, milleti güldürmek için söylenen e, düşüncesiz, dikkatsiz laflar. Bunların kişiyi Allah'ın rızasından Süreyya yıldızı kadar yani çok çok uzağa itebileceği söyleniyor. Başka bir rivayet var Ebu Hüreyre'den gelen, o da çok etkili. Kişinin hiç önemsemeden ağzından çıkan bir kelime onu cehennemin dibine yollayabilirken, yine önemsemeden söylediği başka bir kelime de onu cennetin en üst derecelerine çıkarabiliyor. Hep aynı nokta. Dilini kontrol et. Sözünün nereye varacağını düşün.
Bu uyarılar konunun ciddiyetini iyice ortaya koyuyor. Hatta kaynak metinler, kıyamet gününde en günahkarların, dünyadayken batıla en çok dalanlar olacağını belirten bir hadisten de bahsediyor. Kur'an'dan da ayetlerle destekleniyor sanırım bu durum.
Evet evet. Metinler özellikle iki ayete işaret ediyor bu konuda. Biri Müddessir Suresi kırk beşinci ayet. Orada cehennemliklerin şöyle dediği aktarılıyor. Biz batıla dalanlarla birlikte dalardık. Diğeri de Nisa Suresi yüz kırkıncı ayet. Orada da Allah'ın ayetlerinin inkar edildiği veya alaya alındığı bir yerde oturuyorsanız diyor, onlar başka bir konuya geçene kadar onlarla oturmayın. Yani bu ayetler metinlere göre sadece kendin batıla dalma değil, o tür konuşmaların yapıldığı ortamlardan bile uzak dur demek istiyor.
Peki bu batıla dalmak sadece geçmiş günahları konuşmak, dedikodu yapmak falan mı? Yoksa daha başka şeyler de giriyor mu bu kapsama?
Giriyor, giriyor. Kapsam daha geniş tutulmuş. Sadece olmuş bitmiş günahları konuşmak değil. Mesela dini bir gereklilik yoksa, geçmişte yaşanmış, unutulması gereken yasak olayları sürekli gündeme getirmek, bu da batıla dalmak. Ya da gelecekte yapılması düşünülen haram işler hakkında konuşmak, plan kurmak, bu da aynı kategoriye giriyor.
Ayrıca dinde yeri olmayan, sonradan çıkmış bidat denen uygulamaları yaymak ya da bozuk, sapkın görülen inanç sistemlerini sürekli tartışmak, bunlar da batıla dalmak sayılmış. Bir de çok hassas bir nokta daha var. Sahabe arasında, yani Peygamberimizin arkadaşlarının arasında geçmişte yaşanan o tartışmalı olaylar, savaşlar hakkında konuşurken taraflardan bazılarını kötüleyecek, onları itham edecek şekilde konuşmak bile, evet, bu bile batıla dalmak olarak görülmüş.
Anlıyorum. Yani batıla dalmak bayağı kapsamlı bir kavram o zaman. Sadece yalan ya da iftira değil.
Kesinlikle. Özetlersek, bu kaynaklara göre batıla dalmak ciddi bir mesele. Dilin kontrolünü kaybetmenin bir sonucu. Sadece yalandan ibaret değil, kişiye, topluma zarar veren, manevi olarak insanı aşağı çeken, Allah'ı gazaplandıran ya da en iyi ihtimalle hiçbir faydası olmayan, hatta zarara kapı açan her türlü konuşma, işte bunların hepsi bu kapsama giriyor gibi. Ana mesaj ne? Dilini koru. Faydalı ve gerekli olanı konuş. Geri kalanından, özellikle zararlı veya bomboş olandan şiddetle kaçın. Metinler bunu adeta manevi sağlığın temel şartı gibi sunuyor.
Çok net anlattınız. Şimdi de dilin dördüncü afetine geçelim mi? Metinlerde ele alınan diğer önemli tehlike mira ve cedel. Yani çekişme ve tartışma. Kaynaklar bu konuda da bayağı sert galiba, değil mi?
Evet, bu konuda da uyarılar çok keskin. Yine Peygamberimizden aktarılan sözlerle başlıyor metinler. Mesela kardeşinle münakaşa etme, mira yapma diye net bir yasak var. Bir diğerinde çekişmeyi mira bırakın çünkü onun hikmeti anlaşılmaz ve fitnesinden emin olunmaz deniyor. Yani yol açacağı kötü sonuçlardan, kargaşadan emin olamazsınız diyor. Daha da çarpıcısı var. Bir topluluk doğru yolu bulduktan sonra ancak kendilerine cedel, tartışma verildiği için, yani tartışmaya daldıkları için sapıtmıştır. Bu çok ağır bir ifade aslında.
Evet, özellikle sonuncusu çok düşündürücü. Ama beni en çok şaşırtan şey, metinlerde sadece haksızken değil, haklıyken bile tartışmayı bırakma vurgusu. Hatta bunun karşılığında vaatler de var, değil mi?
Olduğunu bile bile tartışmayı bırakırsa ona cennetin kenarında bir köşk verileceği söyleniyor. Ama asıl bomba şu, haklı olduğu halde tartışmayı bırakan kişiye cennetin en yüksek yerinde bir köşk vaat ediliyor.
Vay canına. Neden peki? Haklıyken susmak neden daha kıymetli?
Elinden çıkan yorum şu, çünkü insan haklı olduğunu düşündüğünde o egoya, nefse bunu kabul ettirmek, susmak, geri çekilmek çok daha zor. O tartışmayı kazanma isteği, kendi doğruluğunu ispat etme arzusu, hani o içgüdü çok güçlü oluyor.
İşte bu zorluğa rağmen tamam haklıyım ama susuyorum diyebilmek bu kişinin egosunu yendiğini gösteriyor. Amacının puan toplamak değil de belki bir ilişkiyi, bir kalbi, imanını korumak olduğunu gösteriyor. O yüzden çok daha değerli görülüyor. Hatta başka bir hadis var, diyor ki, kişi haklı bile olsa cedeli, yani bu tür yıkıcı tartışmayı bırakmadıkça imanı tam kemale ermez, tam olgunlaşmaz.
Bu gerçekten büyük bir nefis mücadelesi gerektiriyor anlaşılan. Metinlerde ilk dönem İslam büyüklerinin de bu konuda sözleri var galiba. İmam Malik bin Enes mesela.
Evet, İmam Malik gibi büyük alimlerin sözleri de aktarılıyor. Onun bu cedel, yani tartışma, dinden değildir dediği söyleniyor. Ayrıca münakaşa kalpleri katılaştırır, kin doğurur diye de uyarmış. Lokman Hekim'in oğluna öğüdü var. Alimlerle tartışmaya girme, sonra sana kin beslerler. Bilal bin Sad diye bir zat diyor ki, bir adamı inatçı, tartışmacı ve kendi görüşünü beğenmiş, yani kibirli görürsen, bil ki onun zararı tamamlanmıştır. Yani kaybetmiş o kişi diyor. Süfyan Es-Sevri gibi isimler de ufacık bir tartışmanın bile nasıl büyük sorunlara yol açabileceğine dikkat çekmiş. İbni Ebi Leyla, dostlukları bozar demiş. Ebu Derda isimli sahabinin sözü de ilginç. Sırf tartışmaya devam etmen bile günah olarak sana yeter. Hatta Halife Ömer'in ilginç bir tavsiyesi var. İlmi hangi niyetle öğrenmemek gerektiği üzerine, ilmi başkalarıyla tartışmak için, övünmek için, gösteriş yapmak için öğrenmeyin diyor. Hepsi aynı kapıya çıkıyor aslında. Tartışmanın yıkıcı olabileceği.
Peki metinler mira ve cedeli tam olarak nasıl ayırıyor? Tanımları ne? Bir fark var mı aralarında?
De tanımlıyor, aralarında bir nüans var. Mirayı şöyle tarif ediyorlar. Daha çok başkasının sözüne itiraz etmek. O sözdeki bir eksikliği, bir kusuru bulup çıkarmaya çalışmak. Bu kusur lafızda olabilir, yani kelime seçiminde, manada olabilir, yani anlamda. Hatta konuşanın niyetinde bile kusur aramak olabilir. Sanki böyle sözde hata avcılığı gibi bir şey. Mücadele ise bundan bir tık ötesi, daha sert. Burada amaç sadece hata bulmak değil, karşıdakini susturmak. Onu aciz, yetersiz göstermek, küçük düşürmek. Onun sözünü eleştirerek ona resmen bilgisizlik, kusur yapıştırmak. Temel hedef bu oluyor. Hatta mücadelenin çok ince psikolojik bir belirtisine de dikkat çekiyorlar. Kişi hakikatin veya doğrunun bir başkası tarafından söylenmesinden rahatsız oluyor. İlla kendi söyleyecek, kendi hatayı gösterecek ki kendi üstünlüğü, bilgisi ortaya çıksın. Bu çok önemli bir detay bence.
Evet, bu çok kritik bir nokta. Mesele hakikati bulmak değil, hakikati kimin bulduğu oluyor A D K.
Peki bu tür davranışlardan kaçınmak için metinler ne bir yol öneriyor?
Önerilen yaklaşım aslında çok yapıcı. Diyor ki, duyduğun söz doğruysa onay ver, tasdik et. Eğer yanlışsa, batılsa ama dinin temel konusu değilse en iyisi susmak. Hiç girme o topa. Eğer illa bir şey söylemek gerekiyorsa veya anlamadıysan öğrenme niyetiyle inatlaşmadan sakin sakin sor ya da bir hatayı düzelteceksen bunu karşıdakini incitmeden, saldırmadan, aşağılamadan nazikçe yapmaya çalış. Temel ilke, niyetin saldırı ve kusur aramak olmasın.
Anlaşıldı. Peki kaynaklara göre insanların bu mira ve cedele yani çekişmeye, tartışmaya girmesinin altında yatan asıl sebepler ne? Metinler ne diyor bu konuda?
Kaynaklar iki temel içsel güdüye işaret ediyor. Birincisi, kibir. Yani kişinin kendini, bilgisini, zekasını, konuşma yeteneğini başkalarından üstün görmesi ve bunu onlara ispatlama isteği. İkincisi ise metnin tabiriyle yırtıcı bir tabiat. Yani bir tür saldırganlık eğilimi. Başkalarını küçük görme, onları alt etme, laflarıyla onları yaralama isteği gibi düşünebiliriz. Metinler bunları adeta nefsin gizli hastalıkları, yıkıcı içsel dürtüler olarak görüyor. Kendini yüceltme ve başkasına aşağılama isteği yatıyor kökeninde. E bunun sonuçları da tabii ki olumsuz oluyor. Metinlere göre bu tür tartışmalar, kişinin içindeki o kibir ve saldırganlık duygularını daha da besliyor, güçlendiriyor. Başlangıçta belki sadece mekruh, hani hoş görülmeyen bir şeyken, eğer tartışma karşı tarafa zarar veriyorsa, onu incitiyorsa, kalbini kırıyorsa ya da gıybet, iftira gibi başka günahlara kapı aralıyorsa doğrudan günah oluyor. Ayrıca tartışma neyi getiriyor? Genellikle öfkeyi körüklüyor. Ne yapıyor? Kendini savunmak için daha da sertleşiyor, hatta bazen sırf haklı çıkmak için yalana bile başvurabiliyor. Metin bu durumu birbirine saldıran, hırlayan köpeklere benzetiyor. İki taraf da diğerini susturmak, alt etmek için daha da yırtıcılaşıyor. Peki çaresi ne? Kaynaklar diyor ki, bu kısır döngüyü kırmak için yüzeysel değil, köke inmek lazım. Yani bu davranışları tetikleyen o kibir, saldırganlık gibi temel sorunları çözmek. Nefsi terbiye etmek yani.
O hikaye bize ne anlatıyor?
Evet, o anekdot tam da bu içsel mücadeleyi gösteriyor. Rivayete göre büyük alim Ebu Hanife, o dönemin zahitlerinden, yani dünyadan biraz uzaklaşmış Davud et-Tai'ye soruyor. Neden insanlardan kaçıp yalnızlığı seçtin? Davud et-Tai'nin cevabı çok manidar. Nefsimle cedeli terk etme mücadelesi vermek için. Yani tartışma ortamlarından kaçarak nefsini bu eğilimden kurtarmaya çalışıyor. Ebu Hanife ona bir tavsiyede bulunuyor. Meclislere katıl, dinle ama konuşma. Davud et-Tai diyor ki, denedim ama benim için bundan daha zorlu bir mücadele, daha çetin bir cihad görmedim.
Bu neyi gösteriyor? Özellikle bilgiliysen, haklı olduğunu düşünüyorsan bir hata duyduğunda, katılmadığın bir fikir işittiğinde susabilmek. Müdahale etmemek, tartışmaya girmemek. Bu muazzam bir irade istiyor. İçsel kontrol. İşte bu yüzden başta konuştuğumuz o hadisteki ödül, hani haklıyken tartışmayı terk edene cennetin en yükseğinin vaat edilmesi daha da anlam kazanıyor. Bu zorluğun bir karşılığı gibi adeta.
Peki konu özellikle dini veya ideolojik tartışmalar olunca durum daha da mı hassaslaşıyor metinlere göre?
Kesinlikle. Metinler diyor ki dini konulardaki cedel, yani o yıkıcı tartışma daha da sorunlu olabilir. Niye? Çünkü kişi dini bir konuyu tartıştığı için sanki sevap kazanıyor, iyi bir şey yapıyor zannedebilir. Halbuki kaynaklara göre bu tür tartışmalar çoğu zaman ters tepiyor. O bidat ehli denilen, yani yanlış görüşte olduğu düşünülen kişi kendi fikrine daha da sıkı sarılıyor, daha inatla savunmaya geçiyor. Metinler diyor ki bunun yerine daha iyi yöntem ne? O kişiye özelde, kimse görmeden, yumuşak dille nazikçe nasihat etmek. Tartışmaysa genelde inatlaşmayı, kutuplaşmayı artırıyor. Hatta bir hadise atıfla ehli kıble, yani genel olarak Müslüman kimliği taşıyan insanlar hakkında onlara güzel söz söylemek dışında dilini tutanlara rahmet dileniyor. Yani Müslümanlar arasındaki o anlamsız çekişmelerden kaçının deniyor.
Tartışmayı bir alışkanlık haline getirmenin uzun vadeli tehlikeleri de var anlaşılan.
Evet, bu da çok önemli bir uyarı. Metinlere göre kişi sürekli cedel ve mira ile uğraşırsa zamanla öfke, kibir, riya, yani gösteriş yapma, ibadetini, bilgisini insanlara sergileme, makam sevgisi, itibar düşkünlüğü gibi olumsuz özellikler kişiliğine iyice yerleşiyor. Bu kötü huylar bir kere kökleşti mi onlardan kurtulmak neredeyse imkansız hale geliyor. Kaynaklar diyor ki bu kötü huylardan sadece biriyle bile baş etmek zorken tartışma alışkanlığı bunların hepsini birden besleyip büyüttüğü için kişinin manevi olarak kendini düzeltmesi çok daha zorlaşıyor.
Anlıyorum. Bütün bu konuştuklarımıza bakınca bu kaynak metinler bize konuşmanın iki önemli tuzağını gösterdi. Batıla dalmak, yani zararlı ya da boş sözlere kapılmak ve mira ve cedel, yani o yıkıcı tartışma ve çekişmelere girmek. Ana çıkarım sanırım şu: hem ne söylediğimize hem de başkalarının sözlerine nasıl tepki verdiğimize, yani iletişimimize çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Doğrudan bir etkisi var. Mesele sadece açıkça yalan söylememek, hakaret etmemek değil yani. Daha derinde konuşmalarımıza sızan o kibir, öfke, başkalarını küçümseme gibi niyetleri fark etmek ve bunların yerine daha faydalı, yapıcı, düşünülmüş, saygılı bir iletişim şekli geliştirmek. Asıl hedef bu. Kalbi ve ilişkileri korumak yani. Öncelik orada.
O halde dinleyicilerimiz, sizin üzerinizde düşüneceğiniz son bir soruyla bitirelim bu derinlemesine incelemeyi.
Bu metinlerde bahsedilen tuzaklardan sadece kaçınmak değil de bir adım ileri gidip buradaki tavsiyelerden ilham alarak tam tersi özellikleri, yani mesela konuşmalarınızda bilinçli olarak faydalı ve yapıcı olmayı hedeflemek, karşınızdakini sabırla anlama niyetiyle dinlemek, bir tartışmada ille de haklı çıkmak yerine hakikati ve ilişkiyi korumayı düşünmek gibi şeyleri aktif olarak hayatınıza katmak, acaba sizin gündelik ilişkilerinizi ve kendi iç dünyanızı nasıl değiştirir, nasıl dönüştürür? Bunun üzerine biraz düşünebilirsiniz.